Bugün yarın Letonya, Riga'da bir NATO zirvesi var.
Basın Yayın Enformasyon Müdürlüğü ve Patrikhane arasında dün yaşanan akreditasyon krizi bugün doruğa çıktı.
We will continue to try to find ways forward to find
Dışişleri Bakanlığı'nın da konuyla ilgili daha önce uyarısı vardı. Fakat Papa 16. Benedikt'in Türkiye ziyaretiyle ilgili Vatikan'la Fener Rum Patrikhanesi temsilcilerinin İstanbul'da düzenledikleri basın toplantısında yine Patrikhane tarafından düzenlenen akreditasyon kartları dağıtıldı. Kartların üzerine de Papa'nın sözde ekümeniklik Patrikhaneyi ziyareti yazıldı.
Judaism, Christianity, and Islam.
Zaten Patrikhane'ye bağlı Amerika Birleşik Devletleri Başpiskoposu Demetrios da kartta yazan
And it was a wonderful occasion, and very
Coming from all sides, but still we don't have a solution.
ifadeleri yaptığı konuşmayla pekiştirdi.
Patriğin ekümenik sıfatı ve ruhban okulu gibi Türkiye'de yaşadığımız bazı sorunlar var.
We hope that everything that contributes to a solution will be a nice thing.
Papa ile Patrik arasındaki görüşmeler bu konularda bir çözüm bulunmasını amaçlıyor.
In fact, the opening of the school will cause something that is very unpleasant.
Ruhban okulunun açılmaması Türkiye için nahoş bir durumdur.
Demetrios konuşmasında ekümenikliğin siyasi değil dinsel bir ünvan olduğunu da vurguladı.
The state here recognizes as minorities in the sense of the Lausanne Treaty only the Patriarchate, the Armenian and the Jewish community, no one else.
Patriğin ekümeniklik sıfatı yüzyıllardır kullanılan bir ünvandır ve Patrikhanenin adına iliştirilmiştir. Türk hükümeti bunu kabul etmiyor ama ekümeniklik Türkiye için müthiş bir değerdir ve bu Türkiye'yi yüceltir.
So that's the status. It's a difficult problem, and this might be discussed in the upcoming meeting now
Devlet kurma gibi bir niyetimiz yok. Zaten İncil de böyle bir şeye izin vermiyor.
Papalık Hristiyan Birliği'nin Yükseltilmesi Konseyi Sekreteri Piskopos Brian Farrell da Ruhban Okulu'nun açılmasını umut ettiklerini açıkladı.
of both the Patriarchate and the Roman So I would like to assure you
He has the greatest appreciation.
Ruhban okulu ile ilgili bir görüşme olup olmayacağını bilmiyorum ama sorunun çözüleceğini umut ediyorum.
He has spoken recently again about the marvelous historical and cultural heritage of this great country.
Papa bir barış adamıdır. Her zaman diyalogtan yana oldu. Biz bir kiliseyiz, siyasi bir oluşum değiliz. Bu nedenle Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği konusunda görüş bildiremeyiz.
He would probably wish to say this is a marvelous opportunity for us.
Ama üyelikten mutlu oluruz.
Papa